Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte albüm açılımı yapıyoruz. İnanamıyorum. Evet, ilk önce kolonyamızı sıkalım. Rize'den aldım ben bu kolonyayı. Evet, size de sıkayım. Buyurun. Gerçek sıkmayayım da kamerası bozulmasın. Hadi açalım. Yine elimizle açacağız arkadaşlar. Ben ee, Le Sserafim'in şeyini söyledim. Çünkü o gözüme çarptı. Bakalım ne çıktı. Evet. Üstünde bir hediye çıktı. Ne koydunuz? Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ya ben kargoyu açtım da videoyu sildim çünkü telefon yere düştü. O yüzden şimdi kolonya da sıktım, size de sıktım. Böyle bir kolye göndermiş. Mükemmel. Tamam, oraya koyalım. Bakalım hangi renk çıkacak. Çok heyecanlıyım. Aa, kolonya düştü, neyse. Bakalım. Ben bakmayacağım. İlk siz bakın arkadaşlar. Ben biraz. Oha! Mükemmel ya! Ben bu kadına... Bakın arkadaşlar, Le Sserafim'in. Le Sserafim Dark Hair mini albümü Crazy versiyonu. Bakın. Evet. Mükemmel değil mi? Açalım hadi. Açmaya da kıyamıyorum ya. Kıyamıyorum ben bunları. Neyse. Ee, açamıyorum. Açamıyorum. Ha, buradan çıkacakmış böyle. Ee, tövbe. O, ee, buraya sonra bakabiliriz. Maşallah. Pardon, ben burada buraya buna sonra bakabiliriz. Hediyelere de sonra bakacağız. Lan. Mükemmel. Crazy Le Sserafim. Ona da sonra bakacağız.
Oha. Oha. Galiba bu kişinin şeyini aldım. Mükemmel. Büyük. C D. Mükemmel bir tasarım. Bunu nasıl yaptınız kardeşim? Mükemmel ya. Şöyle koyayım C D'sini. Şöyle. Oha. Yani böyle. Ya çok güzel. So cool. Şöyle C D'sini de koyalım. Evet. Şimdi sıra hediyelerde. İçinden böyle bir fotokart çıktı demiştim zaten. Sonra hediyelerimize bakalım. Böyle, böyle bir tane tövbe bismillah fotoğraf çıkmış. Mükemmel. Şimdi hediyeler. Bakalım nasıl. Aa. Ben ilk defa Le Sserafim ve ilk defa albüm alıyorum. Bu benim ilk albümüm ve sadece bir gün içerisinde geldi. Dün söyledim, bugün geldi. Oh my god. Ben bu kızdan daha önce de bir sipariş vermiştim. O yüzden benim <laughs> ne sevdiğimi biliyor. Evet. Çok teşekkür ederim K-pop dünyası. Sizi seviyorum. Öptüm. Bay bay.